Sonunda şu zengin eve gelebildim. Aa, çantamda da ee, bezlerim var, poşetlerim var. İlk önce arkalarından girip onları bayıltmadan önce ilk önce para kazanmam lazım. Ve onları bayılttıktan sonra eşyaları alacağım. Ama hangisinden başlasam? Paralar. Eşyalar. Bu eşyalar sığmaz. Ben bunları giderken alırım be. Paraları ilk önce. Şunlar dolabı açayım. İlk önce ben bir poşetimi çıkartayım şu çantamdan. Nerede be? Ha, işte burada. Çıkmıyor. Ha, şimdi. Ya işte. Aa, Allah şimdi. Geleceğim. Gidebilirsin. Ben görmeden burada makyaj malzemeleri. Aa, nelere bak. Ben makyaj malzemesi en pahalı. Ben bunu güzel paraya satarım ha. Güzel güzel. Koy koy çantaya koy koy. Bu ne lan? Bu ne be? Bir şey olmaz ya. Hmm. Neyse. Çanta. Bu gerçek para. Aa, ben bu çantayı almam lazım hemen. İçindeki malzemeler de benim olur. Ay orijinal ha bu çanta. Aa, satarım ya parayı ben Allah. Çok para gelir ha buna. Şu çantanın içinde bir şey var mı? Çantanın içinde hiçbir şey yok ki. Hmm. Şurada bir tane daha çanta var. Bu orijinal değil. Şu bozuk paraları alayım, ne olacak? Ama bunlar da çok şey. Kredi kartı. Kredi kartı var burada. Kredi kartı. Kredi kartını alayım. Kredi kartı bana buradan yeter. Şimdi şunlardan gidip para sökeyim. Sen.
Ay bismillah. İnanamıyorum. Aa, ne oluyor? Ne oluyor? Kimsin sen? Ne işin var senin burada?
Sen kimsin be? Laptop! Laptop al çantaya.
Ah, hırsız gibi bu adam. Ada inanamıyorum.
Gel buraya gel.
Hırsız sen. Hey, İmdat! Hırsız!
Kimse yok mu? Hırsız? Kaldı yapıyor.
Ah!
Arama.
Telefonumu ver, polis aramam lazım, telefonumu ver.
Telefonu bırak. Telefonumu bırak.
Kızlar ne oluyor? Ne oluyor orada? Ne bağırıyorsunuz?
Polis ara.
Aa, bu da kim?
Polis ara.
Aa, telefon nerede? Evimize hırsız girmiş, hem de cüce bir hırsız.
Hayır bırak, bırak.
Telefonum nerede?
Polis ara.
Asya yardım. Aa, parasını aldı. Çabuk polis. Telefon nerede?
İnanamıyorum, onlar benim kazançlarım.
Telefon nerede? Bana bak ya cücesi hırsız sen. Şu, şunu çıkarayım bunu. Bunu aa çıkmıyor, maskesi çıkmıyor da. Ya yardım etsenize. Kalk kalk, paramızı ver çabuk.
Baş edemiyoruz onunla.
Şey, telefon nerede? Telefon, telefon çaldı mı?
Arıyorum. Paralarımı alın polise.
Ya bu telefon nerede? Telefon.
Bırak hırsız.
Allah'ım ya. Ya şu kedi de burada masaj yaptırıyor kendini ya. Şu an sırası mı masajın Müjgan? Ne yapıyor bu?
Bırak telefonumu bırak.
Ya bir şey çıkarıyor, bir şey çıkarıyor. Allah'ım. Aa, ne yaptın? Aa!
Hayır, yapma ne olur yapma.
Yapma. Aa, ada bayıldı. Aa, ada bayıldı.
Ada iyi misin?
Bırak, ne yapıyorsun?
Ada iyi misin?
Cüce hırsız seni.
Ada!
Aa.
Ada! Oh.
Allah'ım korkunç bir şey bu. Ne yapacağım ben şimdi? Ya ne yapıyorsun sen? Bırak çabuk. Ya bıraksana kızlarım ya. İkisini bayılttın zaten. Bana bak. Bu bez nerede ya? Şu ilacı ben de alayım. Ben de bayıltayım ya. Ya telefon nerede? Nereye arayacağım? Polisi aramam lazım. Ambulans. Aa! Aa!
Ay. Şimdi şuradan iyi para kazanabilirim. Ay, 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 ay. Kimsin lan sen? Bana kimsin de? Gel bırak lan. Bırak lan üstümü. Git lan şuraya. Git. Buraya da. Sen öyle mi? Gel bakalım seni şu bezle bağlayacağım. Ne tırmalıyorsun lan? Hemen uyanmadı. Ay! Ay!
Bir de korkusu geldi.
Ay! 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 Ne bağırıyorsun? Ne bağırıyorsun? Bağırıyorsun. Buranın Odasına gideyim. Üf, piştim ya şu maske yüzünden. Şu sepetin içine atabilirim. Aa. Yoksa bu kutunun içinde paralar mı var? O ne lo? Güzel güzel. Orada ben para mı gördüm? Bakalım. iki yüz, iki yüz elli, iki yüz altmış, iki yüz yetmiş, iki yüz yetmiş beş lira. Şu kavanozun içine koyayım. Kavanozu alayım ben. En iyisi ya. Hadi kapan. Ha. Çekmeceleri de. Güzel bunlar. Ben bunları çocuklara satarım yalandan. Uy. Oo. Ha. Oo, bu liraları nereden kazanmış? üç yüz, dört yüz, beş yüz, altı yüz, yedi yüz, sekiz yüz, sekiz yüz elli, sekiz yüz elli bir, sekiz yüz elli iki, sekiz yüz elli üç. Ama bunlar gerçekte sekiz yüz elli üç değil, daha fazla eder. Ben iyi para kazanacağım. Bu soygun işi günah olsa da ama iyi ha. Şaka şaka. Tabii ki de Müslümanız. Şu gönül var ya şu gönül. Böyle hırsızlık yapmaya gönül vurmaz. Ben bu paraları belki onlara geri yediririm. Ay oğlum. Neyse şu paraları sayma. Ses mi geliyor? Hemen kapatmam lazım. Yok, kapanmıyor.
Ne oldu böyle? Ada! Ada! Ada!
Oy. Oh!
Ay bu ses nereden duyuyor? Kafam acıyor. Ay! Ay! Ada! Ada bırak beni! Ada iyi misin?
Annem! Annem dur annem!
Ah!
Annem!
Ah!
Allah annem!
Ah, hırsız Bey ne yapıyorsunuz? Ada! Ada uyan lütfen Ada!
Bebeğim ben
Ada! Ada yardım et! Hırsız bizi! Ada! Ada! Şimdi!
Ya bayılmıyor.
Sen bayıl!
Sıkılmıyor. Bana uygulamaz o. Bende maske var. Bayıl.
Aa. Aa.
Hmm. Aa, ne oldu bana başım? Hey, ne yaptınız Ada? Hırsızı bayılttın mı Ada?
Evet.
Gel gel dur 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 bir dakika dur, çekme çekme dur bırak bırak. Ne yaptık? Bant bant koş, bant getir koş. Koş. Elini kolunu ayağını bantlayalım. Şuna bak, çarpılmış gibi tipe bak. Çabuk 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 bayıl. Çabuk bantla.
Anne.
Hey, hemen ayıldı ya, ne çabuk ayıldı. Dur öyle yapma, kıllarına yapıştır. Ellerini kıllarına yapıştır.
İndir şunları.
Kolunu indir. İndir.
İndir şunları.
Yazık bu cüce, bu hırsız.
Telefonum nerede benim? Buldum, şöyle yapalım onu.
Telefonu poşetin içinde dur, alacağız şimdi.
Şöyle.
Hemen polisi de arayalım. Siz bantlayın. Bantlayın, ben telefonu getireceğim, polisi arayacağız.
Acısın. Acısın. Sen bizim evimizi soydun da geldin.
Bacağını da yap. Bacağını da birleştir çabuk. Çabuk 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 çabuk.
Acısın. Nerede bunun yeri ya?
Ay o da açılmıyordu.
Kıvranma.
Telefon nerede? Şuraya mı attı telefonu? Dur bakayım.
Ah, bırakma.
Ay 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 ay. Ay ay.
Evet, ayaklarını bağladım.
Al al. Aa bacağımı çekiyor. Bacağımı çek. Bırak. Bırak, kafana basacağım şimdi. Al al telefonu al. Al çabuk.
yüz on iki mi? Alo. yüz on iki mi? Bir hırsız var evde.
Polis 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 çabuk, evimize hırsız var. Hem de cüce hırsız.
Bir hırsız var. Kötü bir adam. Bizi bayılttı.
Hırsız değilim ben.
Yer cücesi.
Bizi kazıkladı. Lütfen gelin.
Hırsız değilim ben.
Mersin Mezitli.
Hadi kalk.
Yüzünü açsana mı?
Biriniz ayağından tutun, biriniz kollarından tutun.
Çıkmıyor.
Tut tut tut.
Yüzünden, çıkmıyor yüzünden maske.
Tut. Nasıl çıkmıyor? Çıkar çıkar.
Çıkartıyorum. Çıkart.
Aa, bir maske çıkaramadın.
Ne Asya?
Aa Asya.
Sen nasıl yapabilirsin bunu bize?
Hii, Asya, yer cücesi hırsız sen misin?
Çok acılar çektik. Suyun neresi?
Ay tipine bak. Ay canavara benziyor suratı. Asya niye böyle bir şey yaptın sen?
Anne ya ben oyun oynuyordum. Niye oyunumu bozdunuz?
Böyle oyun mu olur? Ben oyunu çıkartamadım.
Ama bizi bayıltın, nasıl oyun ya? Bayıltın ilaçla herkesi. Asya, herkesi bayıltın nasıl?
Ay tekrardan bir
O ilacı nereden buldun sen böyle?
Ee, içine şey kattım.
uyku ilacı.
Çamur.
Çamur mu?
Çamurla mı bayıldık biz?
Çamur. Pardon, uyku ilacı kattım.
Hii, Asya çok fenasın ya. Ya biz evimize gerçekten hırsız girerse inanmazsak ne olacak Asya?
He?
Bana ne?
He?
He?
Bana ne?
He?
He? He?
Terbiyesiz.
Arkadaşlar Asya bize çok büyük kışkırtma yaptı. Şimdi sıradaki kışkırtma Asya olsun. Sizce Ada ve Sevgi ablası, tabii ki de ben, Asya'ya nasıl bir kışkırtma yapalım? Bize yorumlarda yazabilir misiniz? Ve kanalımıza abone olup bildirimlerinizi açmayın. Hepinizi çok seviyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.